Tüm dünyanın toplam servetinin tam %48'inin nüfusun yalnızca %1,1'lik kısmını oluşturan zengin insanların ellerinde olduğunu biliyor muydun? Evet, gelir eşitsizliği tartışmasız her yaştan insanı alakadar eden bir konu. Günümüzde zengin ve fakir arasındaki uçurum da giderek artmaya devam ediyor. Tabii zenginlik dediğimizde bu herkes için aynı şeyleri çağrıştırmıyor. Kimisi için bu kolaylıkla ikinci teknesini alabilmeyi ifade ederken, kimisi için maaş günü kırmızı et alabilmek zenginlik göstergesi sayılabiliyor. Ama dünya servetinin neredeyse yarısına sahip olan bu bahsettiğimiz %1'lik zenginler için konuşacak olursak, şöyle kaba bir hesapla meseleyi biraz daha iyi anlayabiliriz. Mesela dünyanın en zenginlerinden olan Elon Musk ve David Beasley gibi insanların sadece ikisinin bile servetinin %2 gibi cüz'i bir miktarlarını bağışlamalarıyla dünyadaki açlık sorununun ortadan kalkabileceği söyleniyor. Varın gerisini siz düşünün. Sosyalizmin de temelde savunduğu bu eşitsizliği yok etmektir aslında. Ama bu ideoloji gibi diğer fikirlerin de gelin görün ki bu eşitliği sağlayabilecek ve destekleyebilecek bir sistemleri henüz mevcut değil. Ama bunu sağlamayı hedefleyen ve uygulandığında tarihin de şehadetiyle tam olarak adaletin sağlandığı bir sistem var. Biliyoruz ki İslam'da zekat emri zengine zaten hakikatte Allah'ın olan malı emanet olarak verdiğini ve içinde fakirin de payı olduğunu söyler ve bu payı vermeyi de şiddetle emreder. Böylelikle hem gelir dağılımındaki bu uçurumu engeller hem de zenginden fakire karşı şefkat, fakirden de zengine karşı hürmet duygusunu geliştirir. Yoksa zenginin malı fakirin çenesini yormakla kalmayıp içinden o kesime karşı bir nefret ve öfke damarı uyandırır. Zenginlerde ise karşı tarafta olan hem cinsinin halinden anlamayıp onlara yardım etmesini sağlayacak olan şefkat duygusunu köreltebilir. Yoksa Fransız İhtilali sırasında kraliçenin ekmek yoksa pasta yesinler demesi gibi tablolara şahit olabiliriz. İşte Ramazan Risalesi'nde geçen 3. nüktede orucun sosyal hayata bakan bu hikmetinden bahsediyor. Oruç, hayat-ı içtimai insaniyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilir. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Evet, oruç bize yokluğu ve halden anlamayı öğretir. Böyle söyleyince şöyle bir soru ortaya çıkıyor. O zaman fakirler neden oruç tutuyor? Çünkü ne durumda olursa olsun insanın baktığı zaman haline şükrettirecek daha kötü durumda olan birilerini mutlaka bulabiliyor. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Yani bir insan o duruma düşmeden karşıdaki kişinin halinin empatisini yapamıyor. Çünkü nefsimiz kendisini yapacağı işlerde serbest ve malında hakiki sahip zannediyor. Hele ki biraz da servet sahibi ise demin anlattığımız gibi hakikatte gafil olanlarda bu sefer hayvanı andıracak bir iştahla Allah'ın malını gasp etme ortaya çıkıyor. İşte dördüncü nüktede bahsedilen hikmet ise Ramazan orucunun nefsin terbiyesine bakan yönünü anlatıyor. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memlüktür. Hür değil abddir. Emir olunmazsa en adi ve rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Orucun nefse bakan bir diğer hikmeti de kendini unutmuş olan insana ne olduğunu hatırlatması. İnsan unutan bir varlık. Az önce dediğimiz gibi nimetlerde mal sahibi olan Allah'ı unuttuğu gibi kendisini de unutuyor. Bir insan nasıl kendisini unutabilir diye düşünüyoruz. Şöyle ki insan sanki hiç dünyadan ayrılmayacak, başına hiçbir şey gelmeyecek gibi hırsla dünyaya ve dünyalık meselelere saldırıyor. Yüzyıllardır insanlar toprak parçası için birbirlerini katledebiliyorlar. Ufacık bir sinir kriziyle yapamayacağı bir şey olmuyor insanın. Karşısında kim olursa olsun, hatta en yakını, ailesi bile olsa kendi hırsı gerekirse onları bile öldürebiliyor. İşte böyle bir insan kendisinin farkında olsa, hiç olmazsa maddi vücuduna baksa anlayacak ne kadar aciz ve zayıf olduğunu. Vücudu ona hal diliyle der ki, demirden çelikten değilsin ki ölmeyesin. Maddi itibariyle basit biraz et, kemik ve kandan ibaretsin. Toprağın altına girdiğin gibi çürümeye mahkum olacaksın. İşte bunu dinlese zaten zalimce işler yapmaya yeltenemez. Ama insan vücudunun bu haykırışlarını en fazla böyle oruçtaki açlık gibi hallerde anlayabiliyor. Oruçken mideden ses geliyor ya, işte orada sana bir sesleniş var. Acizsin diyor, bir gün bile Allah nimetini sana ulaştırmazsa yapabileceğin hiçbir şey yok. Bunu anlatıyor. Ve asıl vazifenin sadece bu mideyi doyurmak olmadığını hatırlatıp böylece hakiki vazifen olan kulluğu hatırlatmış oluyor. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlıyor. Zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiyeye ihtiyacı bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Evet, tüm anlattıklarımızın ardından üstadın da dediği gibi eğer gafletle kalbimiz bozulmamışsa bu anlatılanların hepsini aslında oruç vasıtasıyla anlamış oluyoruz. Evet, Ramazan boyunca yapacağımız derslerin böylelikle ikincisini bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.